Atakent Mahallesi'nden Ataşehir e, Finans Merkezi'ni e, gece vakti izleyeceğiz. Bakalım son gelişmeler nasıl? Öncelikle Atakent Mahallesi'ndeki son yapılan ortaokulu göstereyim. Genç Osman Ortaokulu'nun altında yeni bir okul yapılıyor burada. Evet, şu anda finans merkezinin buradan görünüşü, bayağı bir ilerleme var. Ne kadar bir alan yapılacak bilmiyorum ama sonlara doğru yaklaşılıyor bu bölgede. Burası bittiği zaman yaklaşık iki yüz bin kişinin burada çalışacağını bir gazetede okumuştum. Eğer iki yüz bin kişi burada çalışırsa bu insanların bu bölgede ikamet etmesi, bu bölgedeki lokantaları, kafeleri kullanmaları dediğiniz zaman bu Atakent olsun, Soyakların altı, Mustafa Kemal, o bölgeler bayağı bir etkilenir. Birçok ev yıkılıp yeniden büyük binalar veya farklı binalar yapılabilir. Yapılır da yani. Şimdi bu alan iki yer arasında kalıyor. Bir tanesi finans merkezi, bir de Ümraniye'nin Yaman Evler konutları arasındaki alan. Yaman Evler konutlarında da çok sayıda yüksek katlı binalar var. Ondan dolayı e, vatandaş da beklenti içerisinde. Ümraniye Belediye Başkanı Atakent'in değerini kaybetmemesi, yeşilliğini kaybetmemesi üzerinde çalışıyor. yirmi beş bin civarında insan yaşıyor burada. Ee, tabii bu finans merkezi açıldığı takdirde burasını çok etkileyecek. İnsanlar daha çok yüksek katlı binalarımız olsun, bir dairemiz iki daire e, olsun şeklinde düşüncesi olanlar var. Tam tersi aynı kalsın düşüncesi olan var. Ama her halükarda <clears throat> burası etki içerisinde olacak. Evet, finans merkezi. Tabii burası fazla yüksek değil. E, göremediğimiz alanlar da var. Başka bir zaman farklı bir alandan çekimimizi yaparız. Evet. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.